Hello, ikinci bölüme hoş geldin. Ee, fark ediyorum ki birinci bölümde çok az şey, ya, <laughs> çok az bir gameplay göstermişim. Çok küçük bir yere oynamışım. Şuradan şuraya gelmişim. Ee, biraz oynayayım, belki bölümleri uzatmayı düşünebilirim. Efendim size de selamlar. Çoluğunuz çocuğunuz nasıl? Kaça gidiyorsun sen? Kaça gidiyorsun? Bir şey yok. Boş bir bina. Hop. Hop bak mesela. Şurada bir sincap görüyorum. <laughs> Sincap eti olarak palamut aldık. Buyurun. E ha şuraya gideceğiz. Okey. Okey okey efendim okey. Of, tekrar mekanlar çok güzel. Hop. Hayır. <laughs> Peki. Peki, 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 peki. Merhaba arkadaşım. Merhaba. Tekrar. Ve okum bitti. Ve canım da az. Artık değil. Olur. Tamam. Wow, wow, wow. Ee, peki tamam. Şimdi çok güzel dayak yiyebiliriz. Dikkatli olmazsak çok güzel dayak yiyebiliriz. Yiyoruz, buyurun. Evet. Hop dur bakalım. Şu hareketleri yapabiliyor muyum hala? Yes. Hop. Ah, hadi. Perfect. Alright.
Ah! Hop. Hop, yok mu? Hiçbir şey yok mu? Eyvah. Eyvah. Heh. Heh. Tamam. Hoppa. Ohohoho. Çok tehlikeli. Şu an bir, bir sıkımlık canım var. Alamazsın. Alamazsın. Tamam. Tamam. Yes. Çok güzel ölüyorsun çünkü bu oyunda. Öldün mü de öldün. Hadi başa dön diyorlar. <laughs> Peki. <laughs> Hayır. Hoppa. Tebrikler. Onurillo yine güzel oynadı. Şimdi yiyecek bir şeyler bulmak gerek. Öyle değil mi? Ha bak şurada yiyecek bir şeyler var. Haydi bakalım. Woo! <laughs> Efendim madem sahibi yoksa burada duruyor bu yani ziyan olmasındansa. Şöyle. Yum yum yum. Peki o neymiş? Hmm. Hmm. Hop. Ne oluyor? Kim var orada? Hangisi attı acaba? Ne attı? Hop. Bye bye. Güzel. Hemen o kalkanı alalım lütfen efendim. Tamam, onları değiştiririz. Ho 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 ho, hatırlıyorum burayı. Efendim izleyin. Ne yapacağız bunun burasına?
Ne? Kayalar mı? Ne? Allah. Tatlış. Oh, epik. Epik. Oh, oh, oh. <laughs> Tamam, şimdi anlatılacağı üzere bu kuleleri e, haritanın belirli, haritanın belirli kısımlarını açmak için kullanacağız. Hepsine de tek tek tırmanacağız. Hepsine de tırmanmak çok eğlenceli. Bu oyunda çok güzel. Hep <laughs> sanki böyle herkes bana karşı geliyormuş gibi. Değil, o kadar da güzel bir oyun değil yani. Hayır, çok güzel. <laughs> Bayağı ciddi oynadığımın farkına vardım da çünkü böyle diye. Olur. Hatırla sevgili
To remember.
o mesut geceyi. Neyi hatırlayacağım?
You have been asleep for the past one hundred years. The beast. When the beast regains its true power, this world will face its end.
E, tamam, biz elimizdeki şeyle ağaç dalıyla döveriz bunu. Olur.
Now then, you must hurry, Link,
Nereye? Vallahi hiç de acele etmeyeceğiz. Kusura bakma Zelda'cığım.
before it's too late.
Hiç acele etmeyeceğiz. <laughs> O haritanın her yerine gideceğim. Oo, dur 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 dur. Çok tehlikeli. Ee, evet, şuradan ineceğiz belli ki. Let go. Let go. Okay. Okay. Okay.
Hoppa. Lan! Höst! <laughs> Dedeciğim. Bu kule çıktı buradan, böyle çıktı. Ben dokunmadım, hiçbir şey yapmadım. Yani Zelda'nın sesini duyduk. Evet. Hmm, ama ben biliyorum Zelda'nın sesini duyduğumu. Evet gördüm. Şeyle, ağaç dalıyla döveceğiz. Zelda öyle istiyor. yüz yıl önce buraların, buraları darma duman etmiş. Tamam. Okey. Ne acele edeceğiz ki? Anlamadım. Çok güzel bir yere geldim. Ho ho. Ee, sana bir şey sorabilir miyim? Cumartesi akşamı ne yapıyorsun? Karantinadayız efendim cumartesi akşamı. Öyle diyebileceğini söyle hissetmiştim. <laughs> Diyor ki yani hazır benim evdeyiz diyor. <laughs> Dışarıya niye gidelim diyor. Eve yemek ısmarlarız, takılırız diyor. Paraglider. Ha evet, uçar, uçan dede. Uçan dede item'ını istiyorum. Ver. Gimme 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 gimme. Açalım efendim. Bir şey gösterecekmiş dede. Geçen sefer de Peach böyle bir şeyler dedi. Sonra hayır gel, hayır çıkmadı. Mario Galaxy'de biliyorsunuz. Evet. Aman Allah'ım, iki katım. Evet. Şunu mu diyorsun? Temple'ı. Hı. Treasure mı? Beni bak. Beni öyle değişik bir dungeon'a falan sokuyorsan, arkamdan kapıyı kilitleyeceksin. Seni uyarıyorum. Ağaç dalım var ha. Hop. Hop. Seni uyardım. <laughs> Dur şunu başka bir şey alalım elimize Allah aşkına. Hmm. Hop. Yüzelim efendim. Yüzerken staminamız biterse şu yeşil e, yuvarlak ölüyoruz bu arada. Boğulup ölüyoruz. Hop. Evet. What is this? Ruby. Olur. İlk Temple'a girerken bölümümüz bitti efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Onurillo Düğün Salonu'na hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.